Kiralamak istiyor ama müşteri bulamıyor.
Bakın bu daire mobilyalı bir daire ama kiraya veremiyoruz.
Konutların kısa süreli ve turizm amaçlı kiralanması kısıtlandı. Eşyalı daire sahipleri kara kara düşünmeye başladı. Mobilyalı, dayalı döşeli dairelere talep neredeyse sıfıra dayandı.
Elimizde bir artı bir bir dairemiz var. Yaklaşık e, o da sekiz aydır kiralanmıyor.
Konutların kısa süreli kiraya verilmesine ilişkin sınırlama bir Ocak iki bin yirmi dört tarihinde yürürlüğe girdi. Gayrimenkul uzmanlarına göre bu tip dairelere talep sıfıra inmiş.
E, burayı tutacak e, şu anda e, yabancı yok, bekar yok, e, ya, öğrenci yok.
Gayrimenkul uzmanlarının eşyalı kiralık ev sahiplerine bir önerisi var.
Biraz daha devam ederse buradaki mobilyaları alacak, depoya taşıyacak ya da e, birine hediye edecek ya da ihtiyaç sahibi birine verecek. Evet. Evi boşaltacak, boş olarak verecek.
O haliyle ne ister bu eve?
Ya o haliyle elli beş altmış ister ve iki üç günde de kiralanır.
Peki böyle olursa piyasadaki boş kiralık daire ihtiyacı azalır mı?
Bu boş daireleri mülk sahipleri bir an önce piyasaya katması için e, bu eşya olayını çözüm bulsunlar. Hem piyasa hareketlenir hem de e, ihtiyaç var çünkü daireye.
Kiralık daire değil mi?
Evet, kiralık daireye ihtiyaç var.